Şunu söyleyeyim. Hakkımda davanın sahibi, altında imzası olan başsavcı vekilinin olmadığını ya da başsavcının olmadığını ifade etmek isterim. Başsavcı da değil, başsavcı vekili de değil. Davacı olan Sayın Cumhurbaşkanı'dır, Sayın Erdoğan'dır. Tüm davalarımın altında onun imzası vardır. O kadar öfkeli ki şu ana kadar benimle ilgili istediği hapis cezası tam 17 yıl olmuştur. Yanında bana aynı zamanda üçüncü kez de siyasi yasak talep etmekte. Onun davası da açısında baktığınızda ben değilim, benimle değil, benim nazarımda milleti dava ediyor. Milletin iradesini dava ediyor. Ve siyaseti korkuyla dizayn edeceğini zannediyor. Tehditle dizayn edeceğini zannediyor. Oysa siyaseti yalnızca ama yalnızca millet dizayn edebilir. Çünkü milletin yetkisiyle bu ülkede demokrasinin varlığı 100 yıla yakındır büyük mücadeleyle yerleştirilmiş bir husustur.